Şimdi arkadaşlar bugün bir hediye açılımı yapacağız. Doğum günümde bana gelen hediyeler. Ee, çok istememiştim ama yapmak isteyenleri kırmak istemedim. Ee, gönderdiler. Onları şu an sizinle açacağım. Daha önceden açtım ama. <laughs> Sizden önce açtım. Tek tek göstereceğim şimdi. İlk önce hangisinden başlasam? İlk gelen hediyeden başlayayım o zaman. Ee, şimdi marka görünürlüğü olacak. Ama yine de şöyle paylaşacağım ben. Şu ve şu kişiden geldi. Şu da aynı şekilde. Şu üç poşet bir kişiden. Bir sırayla açılımını yapalım sizinle. İnşallah gözüküyorumdur kamerada. Aynen gözüküyorum. Burada bir bardak gelmiş. Kamp için <laughs> çok iyi. Gerçekten. Bir de yaz geldiği için artık kampa falan başlarız inşallah diye umuyorum. Güzel. Böyle. Burada bir ayakkabı var. Evet, şöyle bir ayakkabı göstereyim. Yani çok tarzım değil ama güzel. Şöyle bir deneyeceğim. Yakıştı da. <laughs> Normalde hiç bu tarz giymiyorum. Hiçbir şekilde. Yani topuğu geniş olduğu için güzel durdu. İyi. Alan kişiye teşekkürümü ediyorum. Düşünerek almış. Şey gibi oldu yalnız, bayramlıklarımı başucuma koyuyormuşum gibi oraya koyuyorum. Burada bir tişört var. Bunu da düşünerek almış. Güzel. Şimdi de <laughs> çıkartıyormuşum, veriyormuşum. Oo, en sevdiğim. Şort. Abi bayılırım ya. Güzel bu arada. Muhtemelen bedeni de bana uygun. Rengi de çok güzel, harika. Evet, burada bir ceket var. Giyiyoruz hemen. Ay çok sıcak. Kusura bakmayın, ben de şortlayım. Burası sıcak olduğu için bu bölge, yani pantolonla ya da eşofmanla kesinlikle durulmuyor.
Nasıl durdu? Babuş. <laughs> Şeyi gösteriyorum, poz veriyorum. Güzel. Beğendim. Yani doğum günümde ilk kez bu kadar hediyeyle karşılaşıyorum. Normalde bir ikidir yani. Geçmez. Ki zaten benim doğum günüm öyle kutlanmıyor normalde. Son bir üç yıldır kutlanıyor. Bu da üçüncü yıl. Şunları da bir yandan dağıtmalıyım. Kullanalım. Ee, bir dakika. Neredeydi o? Heh, burada bir not var. Güzel zamanlarda kullandığın, güzel yollarda yürüdüğün, hayatının hep sana güzelliklerle, e, güzelliklerle gelip bundan sonraki yaşında hep yüzünde gül bahçeleri olması dileğiyle iyi ki doğdun. Teşekkür ederim. Gerçekten çok düşünerek alınmış. Mahcup ediyorsunuz beni. Şimdi şurada bir hediye var. Bunu ilk öncelikle göstermek istiyorum. Oo, çok güzel. Elimizde kaldı. Neyse önemli değil. İçi duruyor. <laughs> Şurada bir tablo var. Gerçekten en anlamlısı bu olabilir. Çok güzel olmuş. Burada bir hediyemiz var. Bu bebek. Bunun anlamı, şöyle kameraya dokunacağım. Bunun anlamı, e, çok, yeri çok başka bunun. Annemden bir hediye alıyorum. O zaman e, yanlış değilsem abimin, abimin doğum günü kutlanıyor. İşte boşandıktan sonra olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Boşanmadan önce de olabilir. Annem bebek alıp gelmişti. Böyle büyük bir bebekti. Yani şu kadar bir boyda bir bebekti. Mor bir elbisesi vardı üzerinde. Ve ben onu o gün balkondan düşürdüm. Yani oyun oynuyordum. İşte arkadaş da bunu <laughs> düşünerek almış. Gerçekten çok anlamlı. Üzerinde de mor kıyafet var. Şimdi bunu toplu göstereceğim. Burada hat malzemeleri var. Düşünerek almış zamanında, e, lise zamanında hatla uğraşıyordum. Boyaları var burada. İşte kamışlar var. Bu şekilde kalem kutusu. Yani o kadar güzel ki bu arada. Benim bu, bu odanın ışığı hiç güzel değil bu arada. Neyse. Burada kalem kutusu var. Yine deri. Ay çok güzel bu arada ya. Hep böyle bir şeyim olsun, olmasını istiyordum.
İçinde her şey var. Bıçağıydı, kamışlarıydı. Yine boyaları var. Çok güzel. Düşünerek alınmış. Gerçekten bu çok düşünerek alınmış yani. Bir yandan da toplu tutmaya çalışıyorum. Hatta e, burada hat kağıtları var. Normal A dört kağıdı değil. E, parlak bir kağıt bu. E, bu da yine deri. İşte yaptıktan sonra koymak için. Güzel bence. Yani dosya gibi. Çok iyi. Ben hoca olmaya karar verdim arkadaşlar. Bu kadar malzemeden sonra hoca oluyorum. <laughs> Hiç unutmuyorum. Hat hocam şey yapıyordu benim. Ee, böyle geliyordu. Aynı bu şekilde böyle her şeyi vardı. Bende sadece iki kamış ve boyam var. Bir de bu su şişelerin kapağına şey yapıyorduk. Boyayı kullanıyorduk. Kullanacağımız kadar döküyorduk. Küçük bir şeyim vardı böyle. Ee, ipi var onun. O bandırıyorsun, bandırıyorsun, boyuyorsun. Sadece onlar vardı. Hep böyle bakardım. Hani bu kadar şey olacak mı acaba? Bunları elde edebilecek miyim? İşte çocukken düşündüğümüz şeyleri şu an, yani zamanında hayal ettiğimiz şeyler şu an elimize bir bir geliyor. Ulaşıyor. Ya biz yapıyoruz ya başkaları bizim için düşünüyor. Güzel bir davranış. Burada da yine kara kalemle uğraşmış, yani zamanında <laughs> uğraştığım için bu da resim çizmem için yapılmış, ay şey alınmış bir şey. Bu da normal not tutmak için. Aslında buna da çizilebilir. Bu da beyaz. <laughs> Çok güzel. Bu arada bir de şu hep böyle telli defterler vardı ya. Bu şekilde açılıyordu. Ben hep millet böyle kullanırdı. Böyle defterler alırdı. Allah'ım diyordum. Yani bu kadar varlık içinde yokluk çekilmez. Hep şöyle defterlerim olsun da zevkle yapayım, çizeyim modundaydım. Yine düşünülerek alınmış. <laughs> İşte yine hayal ettiklerimizi birisi bize yapıyor. Evet. O <laughs> hani otuz dörtlü e, şey resim kalemiyle gelen çocuk var ya okula. <laughs> Hep gıptayla baktığınız. İşte o, o gün bugün <laughs> bana gıptayla bakın. Bunu burada açacağım. Biraz geniş çünkü. Guaj boyası, kuru boyası, sulu boyası, e, kara kalem şeyleri, kalemleri. Başka ne var burada? Ha, pastel boyalar. Aynen. Yani çok fırçalardı, şeylerdi, kalem tıraşından tut her şey var içinde. Böyle bir şey olamaz ya. Bunu böyle nasıl kaldıracağım? Bir şey olur mu acaba? Şöyle kaldırsam. Abi nasıl gözüküyor? Çok iyi değil mi? O çocuk benim bugün.
Bir de çanta da o kadar güzel ki şey gibi aynı. Ee, para taşıyorsun sanki. Ama bu da kıymetli yani. Paradan daha da önemli. Yine önemli bir kişiden bana bir şey geldi. İsim okumak istemiyorum. Ee, çünkü çok belli olmasın kişiler, bunları yapanlar. Bu ne biliyor musunuz? Bir dakika. Bu ses bombası. Ve o kadar güzel ki ışıkları falan yanıyor bunun. Bayağı iyi. Bir de çalışırken böyle gaz vererek çalışıyor. Kapanırken e, kapanış sesiyle. Arabalarda olur ya, o sesleri kullanmışlar. Çok iyi yani. Ve bayağı da ses çıkıyordu. Şu an açmak istemiyorum. Çünkü yukarısı taziye evi olduğu için şu an açmamız uygun olmaz. Evet. Bu da çok sevdiğim birisinden. Çok değer verdiğim birisi. Şimdi benim yüzüğüm Elif Vav ya. Ben bunu çok önemsiyorum ya. Bunu yapan kişi de e, hatla ilgileniyor. Gerçekten e, kalemi de çok iyi, eli de çok iyi. Bunu kendisi çizmiş. Daha sonrasında e, bir şeye vermiş. Yani e, kuyumcuya mı diyeyim ben size. İşte bu şekilde çıkarılmasını ve uzun ömürlü kullanılması için bunu böyle yapmış, yaptırtmış. Ne kadar anlamlı değil mi? Çok güzel. Güzel günlerde kullanayım. Evet, başka ne kaldı? Evet, ben de kendime tabii ki de bir şey aldım. O doğum gününde kendimi ödüllendirdim ben. Ee, ayakkabı aldım. Böyle bu şekilde beyaz. Beyaza takıntım var. Beyazlı siyah, bir de yeşile. Yeşile özellikle aslında. Yeşilden sonra beyaz geliyor. Ee, takıntım var. Ya böyle bu şekilde. İnsanların, yani hediye göndermek isteyen insanların hediyesini, yani adres belirtseydim, e, şu an belki bu oda dolardı. E, adım kadar eminim. Ama ben çok talep etmedim. Çok da doğru bulmadım işte adres paylaşıp. Ama bir gün olur ya işte, e, hediyelerinizi kabul ediyorum diye bir şey açıp, e, orada hani çok isterim yapmak istediğiniz ya da el emeğiniz, işte ben sana bunu vermek istiyorum dediğiniz şeyleri kabul etmeyi çok isterim. Ama şu an bu uygun değil. Uygun olmadığı için ben bunu sadece birkaç kişiden yaptım. Ee, şurada toplasanız bir, iki, e, üç, Dört, dört kişinin hediyesi var. Dört kişinin hediyesi. Güzel ama. Yani gerçekten hepsi düşünülerek alınmış. E, muazzam. Ben ilk açtığımda da çok şaşırmıştım. Hala da şaşkınım. Sadece mahcubum hediyeyi alan kişilere karşı. Yani kalpleri çok güzel. Bugün de o gün beni yalnız bırakmadılar. Yani doğum günümde beni yalnız bırakmadılar. E, mutlu etmek için uğraştılar. Onlara çok çok teşekkür ederim. Gerçekten iyi ki varlar. Çok iyi dostlar edindim. Çok iyi insanlar tanıdım. Kalpleri çok güzel. Allah da hepsinin gönlüne göre versin. Bütün dualarını kabul etsin. Bu kadar. Bir dahaki doğum gününde görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.